Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Barış. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yapmıştık. O bir videoyu kardeşim kapattı. O yüzden hemen bunları iş yapacağız arkadaşlar. Ben yarısını yapmıştım. Arkadaşlar iki dakika durabilir misiniz arkadaşlar?
Abi bak ben bunları açıyorum.
Ha. Arkadaşlar bunlar da daha var. Benim başıma bugün bunlar bela olmuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Yorumlarda yazın. Yorumlara yazın. Şey adı neydi? Unuttum arkadaşlar ya. Gerçekten ha, unuttum arkadaşlar.
Bu kırdı.
Kırılmamış. Nerede hani hani?
Kapı nerede?
Buradaki kapı olmayacak. Buraya kapı gelmeyecek. Arkadaşlar kendisi o gün demedi, şimdi mi diyor? Yani beni çıldırtıyor arkadaşlar. Berfin çıkar mısın? Hayır Berfin, onu bırak. Şöyle arkadaşlar geçirelim mi? Şöyle. İkinciyi de geçirirsek arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Bu ikinci. Şunu geçirdik mi? Geçti. Şimdi buna geldi. Yani bir geçmez ha arkadaşlar ya. Çok zor yapılışı. Arkadaşlar geçiyor da olmuyor, bu yamuluyor. Ben size dedim bunda yamukluk var arkadaşlar. Arkadaşlar burası geçti. Son buraya geçirmeliyiz. Arkadaşlar şurası da geçti. Şunu geçiyoruz. Arkadaşlar şunlar ikide bir çıkıyor. Ondan ben gıcık yapıyorum. Söyleyemedim. Şurası çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yapılışı çok zor ya. Burada iki dakika yapalım şunu şöyle. Arkadaşlar. Şunu da şöyle.
Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor ben.
Arkadaşlar ya. İkide bir benimle video çekmek istiyor.
<laughs>
Bu hep olmuyor arkadaşlar. Bu geçmiyor mesela. O yüzden olmuyor bu.
Ama sonuncu kadar ben yaparım.
Sorun değil, evet. Yapılır bu. Normalde çok kolay yapılışı.
Ama ben yapamam. Şimdi zaten sen yapamam.
Hadi sen sus. Çok ben yapamıyorum.
Evet, çok ben yaparım. Sen yapamayacaksın. İşte sen yapamıyorsun. Sonra da ben de yapıyorum.
Arkadaşlar geçti. Arkadaşlar geçiyor. Oluyor.
Hakikaten oluyor benim.
Evet arkadaşlar, kendisinin evi oluyor. Arkadaşlar birinci yer oldu. Şöyle size göstereyim. Evin içinde göstereyim şöyle. Arkadaşlar oraya da geçirdi. Şöyle bakalım arkadaşlar, geçmiş. Geçmemişler var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi evin içini hazırlıyor sizin için arkadaşlar. Masa, birinci masa. Şöyle arkadaşlar en altta. Arkadaşlar göremiyorum. Ben size birazdan dönerim arkadaşlar. Ben iki dakika yapayım bunları. Yani yine şöyle şuraya. Arkadaşlar şöyle şöyle şuraya.
İkinci çocuklar buyur.
Yatak nerede? Yatak nerede?
Odaya alacağım ben.
Yatağa git getir. Yatağı bul. Arkadaşlar yatak yok ya. Yatağı nereye yatmış bu?
Buldum. Ben buldum.
Getir. At. Ya yatak yatak. Sandalye de ama iyi getirdim bari. Yatağı bul bana. Berfin sen niye? Arkadaşlar iki dakika durun. Şöyle size göstereyim, inceleyeyim.
Abi buldum. Yakala.
Salak. Bu da değil. Şey. Aha. Berfin ne yapıyorsun be? Arkadaşlar. Ama Berfin nereye koyduk bunu? Kaybetmişsin, aferin. Aha.
İşte.
Arkadaşlar size çok boş yaptım.
İşte yataklar burada.
Arkadaşlar özür dilerim, siz burada kalmışsınız.
İşte burada.
Durmuşsunuz. Ya salak mısın? Oğlum.
Ama el böyle tutarsa ben de diyemem ki.
Kaybetmişsin daha ev. Kasım'da alınmış, Kasım'ın birinde alınmış bir şey kaybetmişsin Berfin. Ne yaptın sen? Kaybetmişsin. Arkadaşlar size göstereyim bunun şeyini. Arkadaşlar. Arkadaşlar düştünüz. Düştü, kamera düştü. Bakın arkadaşlar, ev buydu normalde. Tek şu şeylerini yapamadım arkadaşlar. Bulamadım. Ee, şurada böyle oluyordu arkadaşlar. Yatağı bulanık. Burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu doğru ya. Berfin akıl var, zeka var Berfin'de. Bunları unutmuş arkadaşlar. Hayır Berfin oraya değil. Şöyle arkadaşlar buraya. Arkadaşlar.
Bunun bir de bayır.
Burada. Bırak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ev böyle. Yorumlara yazın, ev güzel mi kötü mü arkadaşlar? Burada videoyu durun arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. O bir videoda beni bulabilirsiniz. Ve bugün videomuz bitti. Arkadaşlar.